Merhabalar, endokrin bozucularla maruziyetimizi nasıl minimuma indirebilirizle ilgili bir video daha bırakmıştık. O da mutfakla ilgili. Çünkü mutfakta da çok fazla sayıda endokrin bozucuya maruz kalabiliyoruz. Tamamen sıfıra indirmemiz mümkün değil ama en azından nasıl minimuma indirebiliriz onunla ilgili biraz konuşalım. Her şeyden önce biraz önceki bir önceki videomuzda da biraz bahsetmiştik. Plastikleri mümkün olduğunca hayatımızdan çıkarmamızda fayda var. Çıkartamıyorsak, kısıtlı olsa da kullanıyorsak üzerlerindeki geri dönüşüm kodunun üç, altı ve yedi içermemesine dikkat edelim. Bir de bu günlük tek seferlik kullanılan plastikler, daha çok pet su şişeleri bu şekilde. Bunları tekrar tekrar kullanmamaya, dondurmamaya, ısıtmamaya özen gösterelim. Bazı plastiklerin fırında ve mikrodalgada da ısıtılabileceği bilgisi yazıyor. Ancak benim önerim hiçbir plastiği fırında kullanmayalım, mikrodalgada ısıtmayalım. Bunun dışında gıdalarda nelere dikkat etmemiz lazım? Mümkün olduğu kadar lokal ve organik yerel ürünler kullanmaya dikkat edelim. Özellikle çiğ tüketeceğimiz sebze ve meyveleri öncesinde güzelce kabuğunu soyalım. Ama ondan önce tabii ki yıkayalım. Buna dikkat edelim. E, ve gıdaları mümkün olduğu kadar konserve değil de taze e, veya donmuş şekilde e, almaya özen gösterelim. Bu bizim için çok önemli. İşlenmiş yahut e, yani kimyasalla maruz bırakılmış, raf ömrü uzatılmış e, ürünlerden, paketli gıdalardan kaçınmaya özen gösterelim. Balık olarak da mümkün olduğu kadar yüzey balıklarını tercih edelim ki alüminyum ve kurşun ve cıva oranları minimum olanlar bunlar. Bunlar genellikle ülkemiz için küçük balıklar. İşte hamsi, istavrit, biraz daha büyük olan palamut da olabilir. Bunları tercih etmemizde fayda var. Kırmızı et tüketimimizin aşırı olmamasına ve mevsiminde meyve ve sebze tüketmeye özen göstermemizde fayda var. Tavuk ve balık tüketiyorken de pişirdikten sonra yemeden önce derisini soymamızda, derisini tüketmememiz aslında önemli. Mutfak malzemelerinde pişireceğimiz gıdalar için ne kullanalım pişirme ürünü olarak? Teflon biliyoruz ki artık günümüzde hiç tercih edilmiyor. E, teflon ve benzeri e, yapışmaz e, ürünlerden kaçınalım. En güveniliri, en sağlıklısı dökme demir, çelik, bakır, çok çok iyi kaliteli bir e, seramik olabilir ve e, ısıya dayanıklı cam kaplarda gıdalarımızı pişirmeye özen gösterelim. Bunun dışında da pişirme malzemeleri haricinde de mümkün olduğu kadar kullandığımız mutfak ürünlerinin cam, tahta veya e, bambu olmasına e, özen gösterelim. Yine burada da plastiklerden kaçınalım.
Pişirme için en güvenilir yöntem haşlama veya fırında pişirme. Hepimiz çok seviyoruz ızgarayı ve mangalı ama e, bazen yağda kızartmayı da. Bunlar e, sakıncalı pişirme yöntemleri. Daha çok haşlamaya ve fırında pişirmeye odaklanmamızda hepimizin fayda var. E, bunun haricinde e, temizlik malzemeleri olarak e, mutfakta neleri tercih edelim? E, ne kadar çok doğal ürün kullanırsak, kimyasal ürün kullanmazsak o kadar iyi olur. Bulaşık makinemizde e, parlatıcı ürün hiç kullanmayalım. Ben e, inanın uzun yıllardır kullanmıyorum. Hiçbir şeyde ihtiyaç duymuyorum ama yine de e, bulaşıkların yeterince parlamadığını düşünürsek çok rahatlıkla beyaz sirke kullanabiliriz. Bulaşık deterjanı olarak da hepimizin artık doğal olarak üretilen, e, kimyasal ajan içermeyen e, ürünlere e, geçmesinde fayda var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.